Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle Türk tarihinin en önemli zaferlerinden biri olan otuz Ağustos'a giden yolda yaşanan olayları detaylıca ele alacağız. Bu destansı mücadelenin her anını adım adım inceleyeceğiz. Hikayemiz bin dokuz yüz on sekiz yılının kasvetli günlerinde başlıyor. Osmanlı İmparatorluğu, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış, yorgun ve bitkin düşmüştü. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması, ülkenin kaderini değiştirdi. Bu antlaşma ile birlikte, Osmanlı toprakları İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmeye başlandı. İstanbul sokaklarında hüzün ve endişe hakimdi. İnsanların yüzlerinde umutsuzluk okunuyordu. Ama birileri, bu karanlık günlerde bile umudunu yitirmemişti. İşte bu noktada Mustafa Kemal sahneye çıkıyor. Mustafa Kemal, vatanın kurtuluşu için planlar yapıyordu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığında, kimse onun neleri başaracağını tahmin edemezdi. Samsun'a ayak bastığı an, Türk milletinin kaderini değiştirecek olaylar zincirinin ilk halkasıydı. Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun sahiline çıktıklarında, karşılarında devasa bir görev vardı. Vatanı kurtarmak. Ama nasıl? İşte bu sorunun cevabı ilerleyen günlerde şekillenecekti. Samsun'dan sonra Mustafa Kemal'in ilk durağı Havza oldu. Burada yirmi sekiz Mayıs'ta yayınladığı genelge ile işgallere karşı protesto mitingleri düzenlenmesini istedi. Bu, halkı milli mücadele fikrine hazırlama yolunda atılan ilk adımdı. Ardından on iki Haziran'da Amasya'ya geçti. Burada tarihi Amasya Genelgesi olarak geçecek olan belge hazırlandı. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayınlanan bu genelge, adeta bağımsızlık ateşinin ilk kıvılcımıydı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözleri her yerde yankılanmaya başladı. Bu genelge milli mücadelenin ilk yazılı belgesi olarak tarihe geçti. Amasya'dan sonra sıra Erzurum'a gelmişti. yirmi üç Temmuz, yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleşen Erzurum Kongresi, milli mücadelenin temel ilkelerinin belirlendiği önemli bir dönüm noktasıydı. Temmuz ayının o sıcak günlerinde Mustafa Kemal ve arkadaşları, buz gibi Erzurum'da ateşli konuşmalar yapıyorlardı. Manda ve himaye kabul olunamaz sözleri kongre salonunu inletiyordu. Bu kongrede alınan kararlar, daha sonra Sivas Kongresi'nde tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletilecekti. Ve nihayet dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Sivas Kongresi toplandı. Bu kongre, tüm yurttaki direniş hareketlerinin birleştiği tarihi bir andı. Sanki Anadolu'nun dört bir yanından gelen umut ışıkları, Sivas'ta dev bir meşaleye dönüşmüştü. Burada temsil heyeti kuruldu ve Mustafa Kemal Başkan seçildi. Artık milli mücadele, tüm yurdu kapsayan organize bir hareket haline gelmişti. Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal ve arkadaşları Ankara'ya geçti. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelen Mustafa Kemal'i binlerce Ankaralı coşkuyla karşıladı.
Artık milli mücadelenin merkezi Ankara olacaktı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Ankara'da tarihi bir gün yaşanıyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyordu. O gün orada olanlar, yeni bir devletin doğuşuna tanıklık ettiklerinin farkında mıydılar acaba? Meclisin açılışıyla birlikte, artık milli iradenin temsil edildiği resmi bir kurum vardı. Mustafa Kemal Meclis Başkanı seçildi. Ancak zorluklar bitmek bilmiyordu. Meclisin açılmasından kısa bir süre sonra, Anadolu'nun dört bir yanında ayaklanmalar çıktı. Bu iç isyanlar bir yandan da düşman işgaliyle mücadele eden yeni hükümeti zor durumda bırakıyordu. Ama Mustafa Kemal ve arkadaşları bu zorluklardan yılmadı. altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında gerçekleşen birinci İnönü Muharebesi, Türk ordusunun ilk büyük başarısıydı. Bu zafer, Genç Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine büyük bir moral kaynağı oldu. Ardından yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında İkinci İnönü Muharebesi yaşandı. Bu savaşta da Türk ordusu galip geldi. Bu zaferler, Türk milletinin bağımsızlık yolundaki kararlılığını tüm dünyaya gösterdi. Ancak on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında yaşanan Kütahya-Eskişehir savaşlarında Türk ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Bu büyük bir moral bozukluğuna neden oldu. Ama Mustafa Kemal, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diyerek tüm milletin bu mücadeleye katılması gerektiğini vurguladı. Ve sonra Sakarya Meydan Muharebesi, yirmi üç Ağustos on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında tam yirmi iki gün yirmi iki gece süren bu destansı mücadeleyi bir düşünün. Türk ordusu, adeta yoktan var edilen imkanlarla, sayıca ve teçhizat bakımından üstün düşman kuvvetlerine karşı büyük bir zafer kazandı. Bu zafer düşmanın ilerleyişini durdurdu ve Türk milletinin moralini yükseltti. Sakarya zaferinden sonra Mustafa Kemal'e Gazi unvanı ve Mareşallik rütbesi verildi. Ama Gazi Mustafa Kemal'in aklında büyük bir plan vardı. Düşmanı tamamen yurttan atmak için son bir hamle gerekiyordu. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı, Güneş Kocatepe'nin ardından yükselirken, Türk topçusu ateşe başladı. Büyük taarruz başlamıştı. Gazi Mustafa Kemal'in bizzat yönettiği bu harekat, Türk ordusunun son ve en büyük taarruzuydu. Türk ordusu, büyük bir cesaret ve kararlılıkla ilerliyordu. Afyonkarahisar Dumlupınar hattında şiddetli çarpışmalar yaşandı. otuz Ağustos günü Dumlupınar'da düşman kuvvetleri kesin bir yenilgiye uğratıldı. Yunan ordusu büyük kayıplar vererek geri çekilmeye başladı. İşte sevgili izleyiciler, otuz Ağustos'a giden yolda yaşanan bu heyecan dolu olaylar, Türk milletinin bağımsızlık destanının birer parçasıydı. Bu zafer sadece bir savaşın kazanılması değil, bir milletin yeniden doğuşuydu. otuz Ağustos zaferi, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin dönüm noktası oldu. Bu zafer sayesinde Türk milleti, işgal altındaki vatanını kurtarmayı başardı ve yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atıldı. Bu zafer aynı zamanda dünya tarihinde de önemli bir yere sahiptir.
emperyalist güçlere karşı verilen başarılı bir mücadelenin sembolü olarak, bağımsızlık mücadelesi veren diğer uluslara da ilham kaynağı olmuştur. Bugün, her otuz Ağustos'ta bu büyük zaferi kutlarken, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu uğurda canlarını feda eden tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Onların bizlere emanet ettiği bu vatanı korumak ve yüceltmek bizim en büyük görevimizdir. Sevgili izleyiciler, Türk tarihinin bu muhteşem dönemini unutmayın ve gelecek nesillere aktarmayı ihmal etmeyin. Çünkü bir milleti ayakta tutan, geçmişinden aldığı güç ve gelecek için duyduğu umuttur. Bu duygu ve düşüncelerle otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyor, hepinize sağlıklı, mutlu ve başarılı günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.